Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Günleriniz çok güzel geçsin. Ben bugünlere geldim. Bugün e, <laughs>
<laughs> Şalımdan dolayı koydum <laughs> koptu.
böcek mi geldi?
Bir şey geldi zannettim.
Evet. Bugün ben süt almaya geldim. Yumurta alacağım. Süt burası. Buradan süt alacağım. Para atacağız buraya. Burada da yumurta alacağım. Kaç paket yumurta varmış? Dört, altı paket kaç para ediyor Esra'cığım? Altı paket al.
yedi, on dört, yirmi bir.
yirmi bir, tamam. Altısı mı yirmi bir?
Evet, üç elli daha tanesi.
Evet. On.
O zaman yedi, on dört, yirmi bir.
Tamam. Altı paketini de alıyorum. Paketim. yirmi bir mi dedin?
Evet.
Ee, yirmi liramız var. Bunu da bunun içine koyayım. Cüzdan kaybetme huyum var ya.
Hmm. Çöp, çöp poşetine atıp atıyorsun çöpe.
Korkum. Evet, evet. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sabah sabah böyle şeylerle yirmi bir lira.
Hı. Sabah sabah dedi.
Yani öğlen.
<laughs>
Öğle namazı öncesi. yirmi bir bu bitti. Şunları, yumurtaları çantaya koyayım, hazırlayayım onları. Aa, boş bunlar varmış. Boş kolilerini de kupalı kablarını da geri götürüyoruz. Ha, şişe de koymuşlar buraya Esra.
Hı.
Ha, alabiliriz diye herhalde.
Hı hı.
Aa, geçen gün yoktu.
E bitmiş o zaman.
Aa, güzelmiş o zaman. Süt için olan para burada. Şuraya koyayım. Beş frank. Beş frank var. İki iki aldığım zaman ben biliyorum ki elim şey yapar. Elimde tutmaz. Böyle koysam ne olur?
Bir şey olmaz.
Sabah sporu yapıp. Ama ne güzel süt kabları ve inek şeysini koy. Baba baba.
Hı.
Çok güzelmiş. Yani güzel işte, yani güzel bir ide. Güzel, güzel ide. Yumurtalarımız burada, altı paketli. Bir. Önce burayı mı açıyorum? Süt nasıl vereceğiz? Ben önce böyle düzmem lazım.
Heh.
Buraya katıyorum.
Yok öyle yapma, hani yukarıdan tut.
He.
Dur istiyorsan ben yapayım onu. Ver parayı. Bende bozuk para yok biliyorsun.
beş liramız var.
Tamam. Önce bir beş liralık alırım ondan sonra. Ya da kaç? Bir saniye. beş litre mi alacaksın? beş litre sığmıyor ki oraya.
Sağsın.
Sığar mı?
Var, ben kap getirdim.
beş litre beş elli.
Ben şey getirdim.
beş kuruşlar sığmıyor. beş elli.
Bu on kuruş.
O olur da onu koymamıza gerek yok ya. beş elli beş litre.
He?
Evet.
on kuruş mu?
Yani bir on yazıyor.
Bir on. Dur mu? İş bekle birazcık. Taşamı kenara koyayım. Çantamı yani. Şu var. Şöyle bir şey almıştım. Nerede benim şey? Şöyle bir
Ama onun ucu açık.
yok, böyle kapanıyor ya.
Ha, ne bileyim ben, onu dökülüyor çünkü o.
Ya tutacağız da.
Tamam.
Ha, tamam, önce küçükleri dolduralım, sonra alırız.
Tamam.
Şimdi sen bunu böyle mi yapacaksın?
O zaman o zaman şey yap istiyorsan on kuruşu da ver.
Niye?
Ee, o zaman fazla var ya beş beş litre ve birkaç şey olur. Tam beş litre değil, birazcık daha fazla olur.
on kuruş fazla olur.
Hı hı.
Sende hiç bozuk para yok mu?
Hiç yoktur.
E biri kafana gelip vurursa ne olacak? Parasız olur muymuş?
Diyeceğim ki ben senden fakirim, sen bana ver.
Ah, on kuruş. Ay burada bir, iki, bir lira var neredeyse.
O on, onları benim şey kaba koyarsın.
Onları koyarsam benim bereketim gider.
Almıyor yani on kuruşu. Niye benim kabıma koyunca benim bereketim mi gidiyor kız?
Hayır.
Olmuyormuş.
<laughs> Cebimden.
on kuruş olmuyormuş.
Cebimden dedim.
Sen sen telefonu alacaksın ama.
Bekle.
Hı.
Arkadaşlar hazırlıyorum. Ondan sonra oraya düzleyeceğim.
Onun içine koymayacağız mı?
Koyacağız da önce şey edelim. Ha böyle. İşte. Ha parmağı da orada doldu mu kapıyorsun değil mi?
Hı hı.
Stop. Ya işte. Süt alma işlemi. Şimdilik bitti. beş lira, beş elliye beş litre süt alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra evet, kızım süt alıyor şimdi. O dolduruyor şişeleri. Ben de tavukların resmini çekeyim birazcık. Çiftçideyiz ya. Çiftçinin şeysi.
Bugünlük böyle bir video yapayım. Ay ne güzelmiş tavuklar. Çok severim. Çiftçi ne güzel yapmış. Her şeysi çiftçinin burada arkadaşlar. Süper. Burada da iki tane ineği var. Maşallah. Tavuklarına da maşallah. Hep geliyoruz. İki üç tane inek var. Yo, daha çok varmış. Arkadaşlar veya. Oo maşallah. Küçük yavrusu danası yok. Kestane değil mi? Evet, kestane kapının önünde. Ne güzel bir şey. Çiftçi olmak böyle bir şey demek. Çiftçi bahçesinde her şeyi yetiştirecek. Arkadaşlar. Güzel bir şey. Hayvanlar burada. Elektrikli şey vermişler hayvanlara belli. Tabii belirli hayvanları da ha bölmüşler. Arkadaşlar kimi hayvanları bölüyorlar, süt hayvanlarını bölüyorlar. Ee, süt hayvanı olmayan orada da var bir tane. Bunlar C S değil herhalde da tabii. Bunlar değişik. Ee, benim şeymuzum gibi tavuklar da var burada. Şeymuz ama niye şeyleri yara olmuş hayvanların? Bunlar horoz. Bunlar bağıran horoz değil herhalde. Hastalık vurmuş herhalde bunlara. Bak beyaz şeylerinde yok, öbürlerinde var. Beyazların hepsi horoz. Horoz mu tavuk mu ne biçim? Ne bileyim ben. Hiç de anlamam tavuktan. Baktım, üç ay baktım da çok şey ediyor. Böyle büyük evin olacak ki ancak tavuklara böyle yer yapacaksın. Tavuklar çıkacak. Bak orada müylüyor. Anne kurban gel çocuğum gel. Hepsi birbirinden güzel. Çiftçi şeyde ezmiş. Ay çok ilgimi çekti kestane ağacı. Kendi kestanesi kapısında oluyor. Çok da güzel bir şey. Onlar da tabii kestaneler burada. He, bunlar kestane satıyorlar. Kestane gumuşu. Kestane satıyorlar. Burada da kestane de satıyorlar. Evet, bahçesinde olan sebzesini satıyor. Kızım sütlerini aldı gidiyor. Bir de size kabakları göstereceğim arkadaşlar.
Burada işimiz bitti. Bak, bu ayın sonunda Cadı Bayramı Türkçesi, ne bileyim ben. Yıldızlar da güzel açmışlar. Harika. Aa, orası dolu, bayağı büyük çiftçiymiş bu abi. Cadı Bayramı benim kızım da çok sever. Kabak çorbasını, kabaklı değişik değişik. Bu ay burada kabaklı yiyecekler çok meşhurdur. Evet, satın alıyorsun, kasa burada arkadaşlar. Kasaya atıyorsun. Bizim Türkiye'de bunu yapamayız. Kabakları orada görseler çalarız. Çalarlar. Şurada kapının önünde iki tane kabağım vardı. Gelen giden şey yapıyordu, tatlı kabağım. Maşallah hepsi birbirine. Bunlar süs kabağıdır. Evde süslemek için. Mesela masaların üstünü süslüyorlar. Bu ay şey ayı. Cadı Bayramı'nın kabaklarla şey ediyor. Burası sırf çiftçiye ait, ekiyorlar. Her sene bir şey ekiyorlar. Bu sene ne ekmişler? Herhalde buğday ekmişler. Arkadaşlar her nereden seyrediyorsanız selam olsun. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. İsviçre'den kucak dolusu selamlar herkese. Seyreden seyretmeyen. Seyredin, abone olun. Burası İsviçre'nin küçük bir köyü işte. Çiftçiye gelmişiz abi, çiftçi. Bayrağımız da vardır öyle. Milliyetçiyiz de her şey kapısında çiftçinin. Şurada elması da var.